Poşet mi?
Ne oluyor oğlum? Valla bu bazen böyle yakışıklılar görüyorum böyle.
He.
Ne iş yaparlar bilmem. Böyle çekeyim de bulunsun bunlar bende böyle.
Koleksiyon.
Yani bazı şeyler istesen de olmuyor Cavit amcam, biliyorsun.
İyi.
Tatlı mı bari?
Tat tat. Bak iyi.
Aç bir tane iyi sıra doldur doldur.
Serbest gibi. Yiyebilirsin.
Beyefendi neler yetiştiriyorsunuz?
Meyve olarak mandalina, portakal, limon, nar, incir. Bunları biz yetiştiriyoruz.
Tamam, zeytinyağımız da var galiba ilave.
Zeytinyağı da var. Zeytinyağından toya biz kendi öz yağımız, yemeklik yağı.
Ne güzel, ne güzel.
O çok güzel alın.
Bahçede muz bile var.